Ben Nilay Şimşek. 9 yıldır yoga eğitmenliği yapmaktayım. Gerçekten mesleğimi çok severek ve mutlulukla devam ettiriyorum. Şöyle ki, neden derseniz, yoga benim hayatıma girdikten sonra kendimdeki o farkındalıkla birlikte değişimi görmeye başladıktan sonra şöyle bir şeyi istedim. Ben bunların farkına vardıysam ve bunu yapabildiysem ve benim hayatıma gerçek anlamda, pozitif anlamda bu kadar çok şey kattıysa bunu bence diğer insanlara da ulaştırmam gerekiyor diye düşündüm. Ve gerçekten çok severek bunu iletmeye başladım insanlara. Ve yaptıkça bundan çok büyük haz ve mutluluk aldım. Çünkü gerçekten o insanlardaki değişimi de fark etmeye başladım. 9 yıldır çok mutlulukla bu mesleğimi sürdürmekteyim. Aslında yoga bir başlangıç. Yoganın hareket üzerine olduğunun bilincindeyiz daha çok. Aslında yoga bir yaşam biçimi, bir hayat yolu. Hayatımızın o ilerlediğimiz yolda attığımız her adımın içerisinde yoga var. Birazcık da spiritüel taraftan baktığımız zaman aslında hepimizin bulmayı amaçladığımız şeylerden birisi ve ihtiyacımız olduğumuz şeylerden birisi kendimizi şifalandırabilmek. Bunun yollarını öğreterek onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Önemli olan onların bunun sonucunda mutlu olduklarını görebilmek benim için büyük bir mutluluk.